Herkese selam izleyiciler. Bugünlük yılbaşını kutluyoruz. Özel bölüm bu. Biliyorsunuz Cadılar bölümü yapmıştık. Onun ikinci halini getiremedim maalesef. Niye diye söylerseniz üşendim. O zamanlar Cadılar Bayramı'nın eski kostümü vardı bende. Hem de yeni bölümünü, o bölümü silecektim. Diğer bölümü yükleyecektim. Hem de arkadaşım vardı. Ama neyse, ona koşmayayım. Burada penguen gibi gidelim. Bakın. Skarkımı bile değiştirdim. Arkamdaki şey bile yok. Çünkü neden? Yazlarda kullanırım. Ya. Neden değişmedi acaba burası? Bu arada dün bir tane araba yarışı diye bir tane görev geldi. Onu bir zar zor yaptım ya. Yani de yapamadım direkt. Bu da kolay ez. Maskem gözükmüyor değil mi? Yoksa seni gebertirim sopada. Ne de? Dün dün dün. Ya hayır. Şeyleri silmeyi unutmuşum. Çöl bilmem ne şeylerini. Dün dün. Gördüm bir tane. Dün dün dün. Dün dün dün. Uy! Yumurtalı en çok şey saklıyorlar. Kaplumbağa evlerinin arkasına ya da bizim bu malbos var ya, golem yani. Oraya saklıyorlar. Bu arada canım gitmiş ama sıkıntı değil. Bro. Bu arada bunun bayağı izlenmesi lazım. Mehmet profilini değiştirmiş. Ben çoktan değiştirdim şimdi. Siz de kanal fotoğrafım değişmediyse tekrar deneyebilirsiniz. Cadılar Bayramı'nı bu kadar uğraşmamıştım profili için. Ama Cadılar Bayramı'nın kostümünün bir özel yanı vardı. En altta altın ayı yazıyordu. Üstte de Happy Halloween yazıyordu. Yani mutlu Cadılar Bayramı yazıyorlardı. Ama bunu maalesef yapamadım mal Gemini yüzünden. Gemini'ye söylüyorum, anlamıyor. Altına Christmas yazdırdım ama altın ayı yazısına altına yazdırdı. Direkt büyük büyük altın ayı yazdı. Ama neyse. Ben de dedim böyle dedim işte. İyi olur. Bıktım usandım yani. Ben de üşendim. Altın ayı diye durdu yani. Bu arada kanal fotoğrafım iyi olmuş mu arada?
Biz kutlamıyoruz ama yani benim için güzel bir şey. Güzel hissettiriyor. Hem video çekmiş oluyorum özel. Hem de siz de eğlenmiş oluyorsunuz. Bunun yapımını öğreniyorsunuz falan filan. Bu arada yumurta görevlerinde yumurtalar ben alıyorum ya, bulamıyorum ya. Bak senin kabartarım yumurta. Bir de size bir şey göstereceğim. Burada bir keresinde şey vardı. Neydi onun adı ya? Bir tane oyun var ya VR gözlüğünden. Hani bu VR gözlüğü var ya. Bir tane içinde oyun var böyle. Böyle kareler geliyor yandan, ışın kılıcıyla onları vurmaya çalışıyorsun. Arada sırada orada oluyor. Bazı kaplumbağa görevlerinde. Mesela <coughs> şey görevinde olur bu. Ne görevinde? Hem lav havuzu görevinde ama oraya gelmek birazcık zor oluyor. Son kaplumbağa şeyi nerede? Seni döveceğim tırsapat. Ne yapayım ben kaplumbağa köyüne hoş geldiniz diyorsun da. Dink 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 dink. Bari bunu yaptığımızda bir şey değişiyor. Bir şey değişmiyor. Neden? Şu kaplumbağa evin arkasında bayağı uzaktayız. Şu anda goril gibi her yere geziyor. Niye? Ben bir biliyorum. Bu gözlük adamdır yani ambe. VR gözlüğüm olsa bile gitmiyor. Neyse bari şey mi yapsın? Eskiden ben video çekmezdim ama şöyle bir şey yapardım ben eskiden. O zamanlar video bile çekemezdim. Bir tane video vardı. Kaçır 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 kaçır. Eskiden ben bunu bayağı yapardım ama o zamanlar video çekmezdim ben. Kötü. O zamanlar hani aç Dur. Dur dur. Nerede bu? Bak. Şu elimdeki şey var ya. Bak. Görüyorsunuz. Bak turuncu. İşte o zamanlar bu bile yoktu. O zamanlar ben yüklememiştim ben onu. Hayır. Geberiyor. Priso. Hayaletim de varmış. Ama benim hayaletim neden şey... Biliyorsunuz size bir şey söyleyeyim mi? Super Bear Adventure'da bir tane gizem var. İsterseniz bu görevi yapmak yerine göstereyim o gizemi. Biliyorsunuz Atatürk bizim şehitlerimizin kanında yapıldı değil mi bayrak? Evet deriniz. Bizim kanımızda ne biliyor musun? Çok değişik bir şekilde bunu çölde öğrenebiliyoruz. Bu yılbaşı üstleriyle çöle gitmek birazcık garip. Profilimde her zaman araba olması lazım. Çünkü bu güzel duruyor. Neden altın ayı gözükmüyor derseniz altın ayı kötü gözüküyor. Şuraya çıkmam lazım benim. Buraya en çıkma kolay yolu böyle. Ya buradan çıkamıyor muyuz?
Nereden çıktın gitti? Sen bunu gördün mü annesi nereden çıktığını?
Ne?
Hı.
Ben bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun değil mi?
He. Direkt odamdayız.
Şey koydu, evet. Şey koydu.
Ne? Tembih. Şu anda parkuru yapmakta üşeniyorum ben.
Biz sorun olduklarını anca
Tamam. Bu arada ben hastayım arkadaşlar. Demin öksürdüğümü gördünüz mü? <coughs> Direkt öksürdüm ya bayağı. Bakın. Atatürk'e birazcık gönderme yapmışlar gibi hissettim ben. Bakın burada öğrenebiliyoruz. Buradaki tilkiye diyorsunuz ki bu gemi antik ayı Henadağlardan esirdir. Yüzyıllar boyunca bir şekilde kurumuş ve ahşap çürümüş bir ya da çürümemiş, çürümüş gibi çürümüş ya da çürümüş bak şey hatası gibi görünüyor. Şey yapmışlar oraya. Neydi? Yazım hatası gibi görünüyor. Sadece kraliyet kanı taşıyan bir ayının onu yönetilebileceğini söylüyor. Yani anladınız mı? Şehitlerimizin kanı kraliyet kanı.
Birazcık burada Atatürk'e gönderme gibi hissettim ben. Bak. Bunu bir kraliyet kanından birisini yönetebileceğini söylüyor. Bak. Bak. Sadece kraliyet kanı taşıyan bir ayna onu yönetebileceğini söylüyor. Peki bunu söyledi. Bunu böyle kontrol ettiğimizde ne diyor biliyor musun? Çok komik bir şekilde. Bu çok önceydi. Artık korsanım diyor. Çünkü bunu kontrol ediyoruz ya. Korsan sayılıyor artık. Ben buraya tırmanmayacaktım. Düştüm mal gibi. Bak ama bak artık korsanım demesi birazcık birkaç saniye sürüyor. Yani bunu yakalamanız birazcık az. Ve ben şey gördüm. Ne derseniz kafasında kurabiye taşıyan böcek gördüm. O da fotoğraflarını göstereyim. İsterseniz kendi fotoğrafımı bile göstereyim. Yılbaşı özel. Bu yılbaşı özelde şimdi diğerlerine geçelim. Bakın arkadaşlar, bir tanesini böcek bana vururken görmüştüm. Ben de bunun kafasında kurabiye olduğunu öğrenince bayağı şaşırmıştım. Gezerken fotoğrafımı çektim bir de çok, çünkü bu çok nadir. Bir de yan yana çekindik. Bir de yan yana çekindik. Bu çok iyi oldu. Favorim bu. Bir de böceği kendisini çektim. Burada da Kapitalus'un şeyini çalmıştım. Bak bu da diğer Kapitalus'un kardeşinin dükkanı satın almıştım. İşte bunlar. Şimdi bunu eskiden çekmiştim ben. Bunu bayağı yıldır silinmişti. Bu fotoğraf silinmişti. Oyunu bitirip tekrar çektim yani. Bu da herkesin bildiği gibi benim bütün videolarımda ya da bazı videolarımda kullandığım fotoğraf. Bu da gerçekçi halim bu da. Bakın. Güzel mi? Yanımda da Kozmik Ayı var. Aga be eski arkadaşım. Abone oldun mu lan? Ha! Like atmazsan da seni vurarım. <laughs> Bunu şey videosunda kullanmıştım. Hani B, B, A, hani C planı falan filan yazıyordu ya. O videolarda kullanmıştım. Bir de hack videosunda kullanmıştım. Bu fotoğrafı boş verin. Be! Korktun mu? Korkma. Ben senin arkadaşınım. Gel. Yanıma gel. Yanıma otur.
Bu da glitchli halim işte. Bu canım sıkılmıştı, yapmıştım işte. Bayağı da güzel oldu mu? Birazcık. Ama benim yarısımı eve geçiremez. Za. Bakın. Buralarda yaptım ki hani her yere glitchlendi olduğu belli olsun bak. Koca evi bile yapmış bebek. Orada şey olmuş. Bakın. Makine bile şey olmuş. Bu fotoğraf benim bak yarısımı eve geçirmiş, yarımı eve getirememiş. Neden diye söylerseniz benim vücudum çok da eve geçirilmez gibi durduğu için. En zombileşsem direkt zombiyi döverim ya. Bu zaten bildiğimiz fotoğraf. Ve fotoğraflar bitti bakın. Şey yapamıyorum. Yani bütün fotoğraflarım silindiği için yani bakamıyoruz. Ulan, bütün fotoğraflar aşağı çıktı. Neyse. Bizim ayı da burada uyuyormuş. Uy, böyle hareket yapacaktım ya. Çok güzel olurdu. Ha, bu çubuktan tırmanıp. Ben bu çubuktan tırmanıp. Aa, üşendim oradan yapmaya. Aa, tırmanıyordum ya. Orası tırmanılmış. Hayır, tırmanıyordum. Aa, ne yaptım lan? Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Dur. Oha! Bunu şurada şöyle tırmanarak yapabilirim. Hayır. Düt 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 düt. Döndür. Ne? Üşengeç. Ne? Buradan çıkmak istemiyorum. İstemiyorum. Hayır, düşüyorum ya. Düşüyorum. Ah, ah, bayrak beni de al. Sen hak ettin lan bayrak. Ne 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 ne.
Ha ha, üçgengiçliğim işe yaradı. Ha, kafadayım. Ne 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 ne. Mesela saklanmak için muhteşem bir yer burası. Mesela iskelet kafası olursanız bunu arkadaşlarınız yeni eklenmiş gibi gözükecektir. Bak bunlar saçma. Ne? Yağmur bal. Aha bak bunu bak şu arabayı bir yer arkadaşınızın göremeyeceği bir yere değiştirip kendinizi oraya koyabilirsiniz. Herkes de işe yarar bu. Bir keresinde biz yapmıştık. Ama çok üşendiğimiz için ne yapmıştık derseniz arabayı itmemiştik. O zamanlar yabancılarla oynardım ben. Yunus da vardı da. İşte Yunus arıyordu bizi. Bak tekrar dengeli şaşırtıyor beni. Vazo olmayacağım ben. Bir. Koskocaman şeyler alıyorsun, utanmıyorsun hala. Ne? Ya tilki birazcık işe yarar burada. İskelet kafası olursanız öyle bir iyi olur ki. Şöyle sizin için çok iyi bak. Bu olun. Bak burada durun, arkadaşınız birazcık sizi uzun zaman öyle bulur. Ya da iskelet kafası yapın. Burada iskelet kafası olduğunu sansın. Bakın muhteşem. Şöyle durursanız daha güzel durur. Yani böyle şöyle. Dön. Bak şöyle durursanız arkadaşınız diyecek ki la buraya yeni iskelet kafası eklenmiş sanacak. Ve burada hatta gerçekçi bak sanki burada harbiden varmış gibi gözüküyor. Bak. La buraya girilmiyor mu? Aa giriliyor. Çok iyi lan. Fotoğraf çok iyi. Fotoğrafı uzaklaştırmam gerek. Bak ben burada fotoğraf çekeceğim. Bayağı beğendim ben bu fotoğrafı.
Za. Bayağı güzel oldu. Hem birazcık yamuk duruyor ama. Bunun içinden bakabilir miyim lan? Oğlum lan. Oğlum hayalet kafasına benziyor. Şurasını ağız olarak düşünmeyin. Kanat hayaletlerin altı olarak düşünün. Burnu da ağız olarak düşünün. Hayalet oluyor. Hayal. Oha. İçini görüyorsun. Ne? Hayalete benziyor lan. Bu arka kafadan görebilir miyiz lan? Arkadaşım sınava çalışmıştır ama sınavda beyni yoktur. Nerede la? Nerede bu? Derinliği kapat bakın. Beyni harbiden yok. Beyni işte kaçmış oradan. Oha, yüksekten düştük oley. Ben kavunum ama. He! Ben kavunum ama. Dındırıdın, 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 dındırıdın. Nün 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 nün. Şimdi havalı geçiş zamanı. Dur. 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 Şöyle dursun. Ah, yanlış yere geldim. Selam. Şöyle dur. Çık. Geldik. Evet, geldik. Videomuzun sonu bu kadardı. Ve bay bay. Penguen dansı yapmayı da unutmayalım. Bu sefer like atmayacağım penguen. What you do it?